Merhaba TOGG kullanıcıları. TOGG kullanan arkadaşlar bu ön kaputun içine toz girmesinden çok rahatsız. Bu konuda herkes muzdarip. Bu kaputun burayı ne kadar süpürsek veya silersek silelim, bir hafta 10 gün içinde toz oluyor. Burada bir izolasyon eksikliği olduğunu düşünüyorum. Burada fitiller var. Buraya fitil yapılmış. Ama burada fitil yok. Muhtemelen toz bu aradan giriyor. Bu içeriye doğru. Buraya şimdi bir fitil aldım. Fitilimiz şu şekilde. Yapışkanlı. Bunu buraya bu şekilde yapıştıracağız. Sonrasında bir test yapacağız. Bir 10 gün, 15 gün bekleyeceğiz. Normalde bir haftada burası toz yükü oluyor. Çok fazla tozlanıyor. Bir deneme yapacağız. Bu tozu, bu fitiller engel olacak mı olmayacak mı bakacağız. Şimdi ilk önce bir fitili uygulayalım. Evet, izolasyonu yaptık. Şu şekilde. Yaptıktan sonra iyice bastırdık çünkü tam yapışmıyor. Bastırınca yapışıyor ve güçlü yapışıyor. Biraz uzun bırakarak şu öndeki izolasyonun fitilin içine soktuk. Bu tarafı da aynı şekilde. Şimdi kaputunu burayı iyice sildik. Hiç toz yok, toprak yok, hiçbir şey yok. Bir 10-15 gün sonra tekrar bakacağım. Sonra burayı bir videosunu çekip fitillerin işe yarayıp yaramadığını o zaman tekrar bakacağız. Bir de kaputu kaldırın, kapatalım bakayım nasıl gözüküyor. Evet. Şurası dışarı çıktı. Orayı bir daha yapalım. Bu tarafta sıkıntı yok. Evet. Buradan bakınca tam kapatmış gözüküyor.
15 gün sonraki videoda hepsini birleştirip tekrar bakacağız. Merhaba arkadaşlar. TOGG ön kaput izolasyonu fitilleme işlemi yapmıştık. Aradan 5 gün geçti. Şimdi bir fitil yapılmış, bir de fitil hiç yapılmamış, izolasyon yapılmamış. İki aracın arasındaki farkı göstereceğim. Şimdi bu izolasyon yapılmış hali. Bu arkaya kadar yaptık. Burayı silmiştik. Şurada hafif bir toz var. Şu bölgede. Bu fitilli hali. Şimdi hiç izolasyon yapılmamış. Tam bir yıllık TOGG'un ön kaputun hali. Evet. İş yer acısı. Bunu da temizleyip buraya bir fitil işlemi yapacağız. İlk önce bunun bir yıkanması lazım. Bayağı kötü durumda. Bu bir senelik TOGG. Kaputu ilk defa açıldı. Bir yıldan beri ilk defa açıldı. Sonra tekrardan bakacağız. Ne kadar izolasyon yaptı. Temizliğine bir daha bakacağız. Kontrol edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Bundan tam 12 gün önce fitilli izolasyon yapmıştık bu bölgeye. 12 gün sonra kaputu açtım. Şu bölgede hafif, sadece şu bölgede hafif bir toz var. Ekstradan şuraya da yaptım. Bir de şu bölgeye de yaptım. Tam %100 kesmedi ama %80 toz girişini engelledi. Yani buraya da böyle bir şey yaptım. Muhtemelen toz şuradan geliyor. Buraya da böyle bir şey yaptım. Bir daha deneyeceğim, bakalım nasıl olacak.